Canlarım, herkese merhabalar. Evet, şimdi bugün ise haftalık eril ve dişil yorum ile karşınızdayım. Bir bakacağız bakalım bu hafta eril ve dişilleri neler bekliyormuş, neler olabilirmiş. Bunları kartlara tek tek soracağım. Evet canlarım benim. Şunu da belirtmek isterim. Eril ve dişil enerji yorumu. O yüzden her iki tarafı güzel güzel izliyorsunuz, dinliyorsunuz ve hangi taraf senin, hangi taraf onu anlatıyor, sen karar vereceksin demek istiyorum sana. Bu taraf dişili, bu taraf erili anlatıyor olacak bu hafta ve şunu da belirteceğim. Bu tarz konularımızın devamının gelmesini bekliyor ve istiyorsanız kanalı takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok rica ederim. Evet, ben hazırsanız açılıma başlamak istiyorum pür hızla. Şimdi öncelikle dişil enerjiden bu hafta bir başlayalım. üç, oh, dört, beş, altı, yedi, on. Gel bakalım. Bu hafta dişi biraz geleceği sorgulayabileceği bir hafta olduğunu görüyorum. Erille aldığı veya alacak olduğu kararları çok düşünecek bu hafta. Özellikle pişman olur muyum, pişman olmaz mıyım? Beni sonrasında neler bekler, neler olabilir? Bunları tek tek kafaya taktığı, kurduğu ve kendince plan yapmak istediği, öngörmek istediği bazı şeyleri bir hafta olduğunu görüyorum. Bu hafta dişil aynı zamanda özellikle şu da var, yalnız kalmak isteyecek. Çünkü niye? Kendi içinde bazı şeyleri oturtmak için, doğru karar verebilmek için, doğru adımlar atabilmek için olduğunu görüyorum.
Bu hafta aynı zamanda dişil enerjiye baktığımızda işine gücüne odaklandığı, kafasını dağıtmak istediği ve umursamaz davranmak istediği de bir hafta olduğunu görüyorum. Ama ben bu hafta dişil daha çok düşünceli olduğunu görüyorum. Yani duyguları farklı, mantığı farklı. Hani böyle bir karar verecek veya alacak da hani sonrası pişman olur muyum? Ee, olur muyum? Sonrası beni neler bekler? Neler olur diye kafaya taktığı, e, düşündüğü ve etrafındakilerden de destek almak istemediği, kendi içinde bunu halletmek istediği bir hafta olduğunu görüyorum. Ve hatta şu da var, etrafındakiler karışmak istediğinde hayır karışma bu benim meselem diyebildiği, diyeceği bir hafta olduğunu görüyorum. Bu hafta özellikle e, dişil hakkını savunduğu, hakkını koruduğu bir hafta. Uzun zamandır insanlarla mücadele eden, sus, susan, kendini kapatan bir dişilse bu herkese karşı eril dahil olmak üzere kendini rahatlık savunduğu ve vicdanının rahat olduğu, hak hukuk konusunda vicdanının rahat olduğu ve bir şeyleri kabullenişe geçtiği ve tamamen bir şeyleri hani olmuyorsa e, kenara kaldırdığı, askıya astığı bir hafta olduğunu belirtmek isterim. Ve bu hafta kalbinin sesine göre e, adımlar atacağı bir hafta olduğunu görüyorum. Peki bana şunu göster. Erile karşı bu hafta nasıl olacaksın? Ne durumdasın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Gel bakalım devam edelim. Eril'in bazı şeyleri farkına varmasını bekliyorum. Eril'in bir şeyleri yapmasını bekliyorum. İstiyorum. Elle tutulur, gözle görülür bir şeyleri yapmasını, tamamlamasını, halletmesini e, istiyorum. En önemlisi kendine gelmesi gerektiği bazı konular var diyor. Bunların farkına varmasını ve ona göre davranmasını istiyorum diyor. Özellikle bazen ne konuştuğunu, ne yaptığını, nasıl ne şekilde de davrandığını, ne yapacağını bilemiyor ve bunlar beni çok üzüyor diyor. En önemlisi görmek istediğimi göremiyorum diyor. Ama şu var, ee, heh, erile karşı bir şey yapabilmem için ona bağlı diyor. Baktım ki bana karşı e, bambaşka davranıyor ve beni üzüyorsa, beni yıpratıyorsa ben önüme bakacağım diyor. Çünkü ben artık daha fazla incinmek, üzülmek istemiyorum dediği ve her şey erilin elinde dediği bir hafta olduğunu görüyorum. Ve şu var, pişman olmak istemiyor bak bu hafta dişi. Bir karar verecek ama diyor ki O golü eril yapacak diyor. Hani ben o golün sonucuna göre bir karar vereceğim ve yapacağım diyor. Bu hafta dişi karar aşamasında belirtebilirim ama tekrar belirtiyorum. Her ne kadar duygularının sesini tercih etse de bak burada bir adalet kartı var. Yani diyor ki hak yerini bulacak diyor. Hak yerine gelecek diyor. Bunu söyleyeyim. Erile bir, bir bakalım. Gel bakalım. Mahkeme kartı. Değnek ası. Ko-, e, İmparator ve para sekizisi. Bu hafta eril kendine odaklandığı, işine gücüne, dava, evrak, mahkeme, prosedür bunlara odaklandığı ve bunlarda başarı tek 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 kazandığı bir hafta olduğunu görüyorum. Bir şeylere çabalıyor bak, bir şeyleri yapmaya, didinmeye çalıştığı bir haftası olduğunu görüyorum. Kafasında planlara var gelecekle alakalı ve bunları tek tek yapmak istediği, gönlüne göre, mantığına göre yapmak istediği ve isteyeceği bir hafta olduğunu tekrar tekrar bahsetmek istiyorum. Hani tabiri caizse bambaşka bir döngü, bambaşka bir şey beni beklesin istiyorum diyor. Gelecekle alakalı. Ne bileyim bu mal mülk almak olur, boşanmak olur ee, veya halihazırda borçları olur kapatmak gibi, çıkar yol bulmak gibi de söyleyebilirim. Veya beklediği bir sınav sonucu varsa da bunu da belirtmek istiyorum. Ama bak dişile karşı diyor ki haksızlık yaptığımın, kırdığımın farkındayım. Hak ettiğin gibi davranmadığımın farkındayım. Onu incittiğimin farkındayım ve her seferinde farkında olmama rağmen bunu yapıyorum diyor. E, istediği şefkati, sevgiyi, e, eylemi ona yapmadığımın farkındayım ve her seferinde onu yarı yolda bıraktığımın farkındayım ve dişil haklı diyor. Bak ikisi için de adalet kartı geldi. Ama bak dişil için tabiri caizse haklı diyor ve bu da diyor ki bir şeyleri saklı, saklıyorum, gizliyorum. Aslında çok değerli, çok kıymetli bir insan ama ben tarafından hak ettiği değeri, hak ettiği şefkati, huzuru alamıyor diyor. Ama o bana elinden geldiğince hatta yetmediği kadar her şeyime koşmaya çalışıyor diyor. İster maddi, ister huzur, ister manevi her şeyime odaklanmaya çalışıyor ve beni anlamaya çalıştığı zamanda da diyor. Ve ben de onu özlüyorum. Ben de onu istiyorum. Ama şu an için e, nasıl, nasıl sana uğraştığı konular oldu, ol, olduğunu söylüyor. Mesela annesi gibi veya eşi gibi e, veya maddiyatı gibi. Yani resmi bir şeyler de var burada aynı zamanda, bir prosedür, ne bileyim bir e, Sınav sonucu olur, devletle ilgili bir şey olabilir. Yani bunlarla da uğraştığını ve, ve kafasında çok fazla meşgul olduğunu görüyorum. Bir şeyleri bu hafta çok araştırıyor eril. Söyleyeyim. Devam edelim. Peki dişile karşı nasılsın? Ne durumdasın? Bana bunu biraz daha göster diyeceğim. Gel bakalım. Değnek Prensi, Şeytan kartı, Yıldız, Aslan Adam. Nankörlük yaptım diyor, bakar mısın? Bak, bak, bak. Nankörlük yaptım diyor. Bir şeyleri sakladım ve adil dürüst olmadım diyor. O çok değerli bir insandı diyor. Özellikle şöyle bir şey var. E, hak ettiği değeri, ilgiyi, şefkati göremedi diyor. Dişili öyle bir boyuta koyuyor ki ama bir yandan da şu var. Kendini de sorguluyor. Yani ben bunları yaptım diyor. Bak kabulleniyor. Yani yediği haltı kabulleniyor. Heh, hiç olmazsa inkarlamıyor bak. O da güzel bir şey. Ve ben böyle yaptığım için de diyor ilişki bitti diyor. Çabalamak yerine bir halt yedim ve hiçbir şey olmamış gibi kenara çekildim diyor. Ve ilişki bitti diyor. Ve bu beni çok incitti, çok yıprattı diyor. Özellikle şu var, geceleri yalnız kaldığı zaman vicdan yaptığını, dişili çok düşündüğünü, onun değerini bir kat daha arttığını gösteriyor. Ve şu da var, e, dişili geriden geriye takip ettiğini, merak ettiğini, haber almak istediğini ama kendisine karşı mahcup olduğunu, yazamadığını ve hiçbir şekilde kendini ifade yapamadığını kişinin kartları gösteriyor. Ve şu var, ben ona sorumluluklarımı yerine getirmedim. Kaçtığım, kendimi haklı bulduğum bir şeyleri umursamadım diyor. Ve ben ne yaptığımın farkındayım diyor. Bu hafta erile baktığımda dişile karşı da bir şeyleri sorguladığı bir hafta var. Kabullenişe geçtiği bir hafta oldu, olduğunu görüyorum. Hani şunu yaptım, bunu yaptım ve bu yüzden oldu dediği de bir haftası var canlarım demek istiyorum. Peki şunu soracağım. Bu hafta ikisi arasında neler olacak? Şöyle. Bak adalet kartı bir tane daha geldi. Bak totalde neredeydi o adalet kartı? iki, üç.
Görüyor musunuz? Yani totalde üç tane adalet kartı geldi. Eril ve dişil arasında bu hafta hak neyse o olacak. Saklanan, gizlenen, örtbas edilen ne varsa, hayal kırıklıkları, vicdansızlıklar, arkadan dönen türlü türlü oyunlar bu hafta pıtır pıtır ortaya dökülecek. Ve tekrar belirtiyorum, bunlar sonrasında her şey gün yüzüne çıkacak olduğunu görüyorum. Bastırılmış duygular bile ne bu hafta gün yüzüne çıkacak. Çünkü hak yerini bulacak. İlahi adalet bu hafta yerini buluyor diyor. Eril ve dişil döngüsüne bahsetmek isterim. Ee, canlarım benim. Evet. Eril ve dişil e, açılımı bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır canlarım. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve bana yorumlar kısmında belirtmenizi sizden çok çok rica ediyorum canlarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diliyorum sizlere.